Arkadaşlar bir tane çocuk var. Çok kuşa meraklı. Her gün kuşları oradan seyrediyor. Gel gel. Dün de yanıma geldi. Bu çocuk ailece kuşçuymuş herhalde. Ne yapıyorsun? Sen dün yanıma gelen çocuk değil misin?
Evet.
Ne oldu? Dondurma mı aldın kendine?
Evet.
Ha, ye de erimesin. Hava da çok güzel ha.
Videoda mısın abi?
Ha, videoyu çekiyorum ben ara sıra böyle. Anlat bakayım. Ne yaptın? Söyledin mi kardeşlerine? Böyle böyle kuşçu bir abiyi gördüm diye.
He.
Besleyebilecek misin İzmit'te kuş?
Hı hı.
Besleyemezsin değil mi?
Hı hı.
Nerede bizim kuş yavrular? Bak şak şak ediyorlar.
Abi bu dumanlı olan değil mi?
Aynen o dumanlı. Sabuni var bir tane, şak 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 yapıyor hepsi. Taklayı çevirmeye çalışıyorlar. Bak dumanlı da öyle.
Abi bir tane dün oynayan bir tane kuş vardı. O nerede?
Kümeste. Sen de anlıyorsun ha oyunlu kuşları falan. Siz Bursa'da hep taklacı mı beslediniz?
Hı hı. Ay 4-5 tane şey vardı. Paçasız. Bango falan.
Bursa'da genelde kelebek falan beslerler.
Evet.
Kelebek, işte dönek.
Abimin bir tane arkadaşı vardı. Full zaten onları besliyordu.
Bizim kuşlar yükseldi mi? Ama sende kuş sevgisi var. Bayağı seviyorsun sen kuşları.
Evet.
Senin geleceğinde kuşçuluk var yani. İlla ki besleyeceğim bir fırsatını bulursan. Ama sen gel yine burada abinin kuşlarına bak ara sıra. Bak indiler piste, gördün mü? Eğitimli kuşlar böyle işte. İsim neydi senin?
Emre.
Emre. Piste indiler. Ne kadar oldu Bursa'dan geleli?
Bir iki hafta falan.
Hedefe alışmışlar.
Aynen. Bir de banyo verdim onlara bugün. Yıkandılar. Şu an çok tüy değiştiriyorlar ya. Baksana şu kuşlara.
Abi birisini elime alıp da bakabilir miyim?
Eline mi alacaksın?
Hı hı.
Tamam, ben sana bir tane veririm. Ama sen kuştan bayağı anlıyorsun. Sen bayağı beslemişsin. Baban da mı kuş bakıyordu senin?
Hı hı.
Eyvah, sen aşıyı almışsın. Kuşçuluk aşısı.
<laughs>
Bırakamazsın artık sen kuşu falan. Burada beni de gördün şimdi.
Babama dedim ki baba sen bana kuş bulabilir misin dedim. Babam da dedi ki ayarlarız dedi.
Ama uçurmak için yer lazım size. Sen şimdi bu binalarda oturuyorsun. Arkadaki bina mı? B3 mü sizinki? Hangisi?
Hı hı. Bak şuradaki mavi olan.
Şu.
Hı hı. B3.
Şunlar bir kümese girsin. Başka kuşları uçuracağım şimdi. Bak o da dumanlının kardeşi. Çıkan kuş. Buradan seçelim uçacakları. Ya bu daha yeni uçtu geldi. Dur şunu içeri koyalım. Uçmayı çok seviyor. Dur. At onu. Bırak o uçsun.
Hı.
Heh, sal onu. Tamam. Şu miskiyi de al. Sal sal sal. Tamam. Bir tane daha koyalım yanlarına. 4 tane olsun.
Ben oradaki kuşu görmedim.
Ha şu dumanlı. Bu takla da attı o. Sen şimdi bunları kovala. Nasıl kovalayacağım biliyor musun? Eline al onu. Bir havalansınlar bakalım. Havada bir oyuna girsinler. Tamam gel. Tamam. Dondurmayı da yedin bu arada. Emre. Bak bunlar dönüyor. Bak bunlara iyi bak. Bunlar dönmeye başladı bir tanesi. Taklayı.
Ay o zaten herhalde hazır yarışa var orada.
Çikolata da dönüyor.
Abi biz abimin şimdi bir tane arkadaşı vardı.
Sıka girdi bu kuş ya. Baksana hiç durmuyor dumanla.
Abimin bir tane arkadaşı vardı. Hep bizi böyle bizim kuşlarımızı kıskanıyordu. O yüzden bizim kuşlarımızı kötülüyordu.
Ha, kuşçulukta var böyle şeyler. Kıskançlıklar var. Hay maşallah. Sıka girdi be kuş. Sık taklaya girdi. Çok takla atmaya başladı.
Ay bunun içinde kuş var mı? Arkandaki kümesin.
Oo, bu kuş sıka girdi. Evet var bir tane.
Var, burada da var da bunları uçuruyor musun sen?
Geldiler bak hedefe. Hop.
Bak kuma inecekti o. Oradaki dumanlı kuma inecekti az kalsın.
E sen kendini biraz tanıt bakayım. Kaça gidiyorsun? Kaçıncı sınıf?
2'ye gidiyorum. 2B. 8 yaşındayım. Adım aslında Salih Emre ama ben Emre denilmesini daha çok seviyorum.
Salih Emre.
Salih Emre Doğan. Doğan da soyadım.
Artık İzmit'te yaşayacaksın yani.
Evet.
Bursa mı güzel, İzmit, Kocaeli mi güzel?
Burası.
Ama Bursa'yı ben gezdim. Bursa güzeldi. Yani o çarşısı falan genişti. Gezilecek tarihi yerleri çoktu buraya göre.
Bizim oturduğumuz mahalle abi sen bilmiyorsun.
Hangi mahallede oturdunuz siz?
<laughs> Şirin evler.
He. Pek yaşadığın yeri sevemedin sen o zaman. İnsanlarını sevemedin belki.
A101'in orada full böyle kekolar vardı. Benim alıyorlardı.
Paralarını mı alıyorlardı? <laughs> Açlıktan sana mı saldırdılar?
Hı hı.
Başka uçuracak kuşumuz var mı? Gerek yok daha şimdi. Banyo da yaptılar zaten, yeter. Vallahi sen bu kuş aşısını almışsın. Abim kuşçu diyorsun, öbürü kuşçu, babam diyorsun. Babam da besledim işte zamanında.
Evet ama annem sevmiyordu.
Kuşlarla çok ilgileniyorsunuz, o yüzdendir.
Benim abim kuşlar için okuldan kaçtı.
Olmaz ki ama öyle. Hiç besleme daha iyi.
Bana zaten sadece bana getirecekmiş kuş, abimlerime değil.
Ama sen de kendini çok kaptırıyorsun gibi he.
Ben mi?
Evet, kuşlara çok iyi bakıyorsun.
Abi saat kaç?
Sen git, sen geç, geç kalma. Kuşlarla saatler nasıl geçer anlayamazsın. Saat 12 olmuş.
Ben gideyim abi.
Bu kuşlar var ya, kuşlarla oturmak çok keyiflidir.
Evet.
Saatlerine yani işlerini aksatmayacaksın yani. Çünkü kuşlarla ilgilenirken saatler nasıl geçiyor anlayamazsın. Ben de bazen öyle oluyorum yani. Vakit çabuk geçiyor kuşlarla. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Beğeni at videoma.
Neydi abi?
Kanat sesleri. Abone olmayı unutma.